Kıymetli gençler merhaba. Sorumuz hava ortamında bulunan özdeş yakınsak merceklere tek ve aynı renkte I bir, I iki, I üç ışınları şekil bir, şekil iki, şekil üçteki gibi gönderiliyor. Buna göre I bir, I iki, I üç ışınlarından hangilerinin izlediği yol doğru çizilmiştir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada ışığın izlediği yolu görüntüden yararlanıp bulabiliriz. Nasıl yani? Bakın şimdi şöyle. iki F'in dışındaki bir cismin görüntüsü F ile iki F arasında oluşuyor. O zaman buradan gönderdiğiniz ışık, iki F'in dışından gönderdiğiniz ışık F ile iki F arasından geçecek şekilde kırılabilir. Bu doğru. Yine buraya baktığımızda arkadaşlar uzantısı nereden geçecek şekilde gelmiş? F'ten geçecek şekilde gelmiş. O zaman görüntü mantığından yararlanırsak F bölü ikideki cismin görüntüsü kendi tarafında F'te oluşuyor. Veya ışığı toplamış mı arkadaşlar? Bu toplamış. Nereden geçecek şekilde geliyor ışık? Odaktan geçecek şekilde geliyor. E toplayınca da ne yapacak arkadaşlar? Odak bölü ikiden geçecek şekilde ışığı toplamış olacak. Bu da doğru çizilmiş. Yine iki F'ten geçecek şekilde gönderdiğimiz ışığın iki F'ten geçecek şekilde kırılır. Çünkü iki F'teki bir cismin görüntüsü diğer tarafta iki F'te oluşuyordu. O halde görüntü mantığından bunun da doğru olduğunu söyleriz. Hepsi doğru çizilmiş. Cevap E seçeneği olmalı. Odak noktası F olan yakınsak mercekle düzlem ayna ile oluşturulan sisteme I ışını şekildeki gibi gönderiliyor. Buna göre I ışını sistemi aşağıdakilerden hangisi gibi terk edebilir şeklinde sorulmuş. Terk edebilir. Arkadaşlar ışığın izlediği yola bakalım. iki F'ten geçecek şekilde gelen ışık iki F'ten geçecek şekilde kırılacak. Yani şöyle ikiye bir doğrultuda kırılarak iki F'ten geçmek istiyor. Fakat karşısına bir düzlem ayna çıkıyor. Peki düzlem aynanın bir birim uzağından geçecek şekilde geldiği için yine bir birim uzağından geçecek şekilde yansıyacak mı aynamızda? Yansıyacak. Doğrultusu yine ikiye bir doğrultuda gelecek. Burası neresi arkadaşlar? Odak. E o zaman odaktan geçecek şekilde gelmiş oluyor merceğimize. Odaktan gelen ışın asal eksene paralel bir şekilde kırıldığı için sistemi terk ederken asal eksene paralel terk edecek. Yani cevabımız A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Asal eksenleri çakışık yakınsak mercekle tümsek ayna ile kurulan sistemde tek renkli S ışını kırılma ve yansımalar sonucu kendi üzerinden geri dönüyor. Yakınsak merceğin odak uzaklığı F Y, tümsek aynanın odak uzaklığı F T olduğuna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bu ışığın kendi üzerinden geri dönmesi için bir kere mercekte kırıldıktan sonra tümsek aynaya çarpacak, oradan kendi üzerinden geri dönecek. Asal eksene paralel gelen ışık odaktan geçecek şekilde kırılıyor. O zaman arkadaşlar uzantısı şöyle odaktan geçecek şekilde biz buna Y'nin odağı diyoruz. E, kırılan ışının kendi üzerinden geri dönmesi için merkezinden, tümsek aynanın merkezinden geçecek şekilde gelmesi lazım. Yani aslında merceğin e, odağı ile tümsek aynanın merkezi çakışık. Yani aynı noktaya denk gelmiş. Onun için odağından geçecek şekilde kırılan bu ışık e, ince kenarlı merceğin tümsek aynanın da merkezinden geçecek şekilde geldiği için kendi üzerinden geri dönmüş. Çünkü dik gelmiş oluyor merkezinden geçecek şekilde gelirse. Ve buradan da sonuca bağlıyorum arkadaşlar. Bakın burası, şu uzunluk bizim e, ince kenar merceğimizin, yakınsak merceğimizin odak uzaklığı. E, burası da tümsek aynamızın merkezi, yani iki tane F T diyoruz. Ve buradan da karşımıza bakın F Y eksi iki tane F T'nin e, buradaki D mesafesini verdiği karşımıza çıkıyor. Düzenlediğimizde F Y eşittir D artı iki tane F T şeklinde matematiksel bir denklem çıkıyor. Heh, bundan sonrası artık matematik. Buna göre F Y D'den büyük mü? Kesinlikle diye soruyor. F Y D'den de büyük. E, bu ifademiz kesinlikle doğru. F T D'den küçük demiş. F T D'nin aynı tarafında olduğu için eşitliğin aynı tarafında olanlar hakkında kesin bir şey söylenemez. Buna kesin diyemiyoruz. üç. Yakınsak merceğin bir odağı ile tümsek aynanın bir merkezi çakışıktır. Evet, odak ile merkezin çakışık olduğunu burada söyledik. Onun için bir ve üç yani D seçeneği doğru cevap olmalı. Asal eksenleri çakışık, odak uzaklıkları eşit olan ince kenar mercek ve çukur ayna sistemine I ışını şekildeki gibi gönderiliyor. Noktalar arası uzaklık eşit ve odak uzaklığı kadar olduğuna göre ışın asal ekseni hangi noktadan keserek terk eder şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar noktalar arası uzaklık eşit ve odak uzaklığı demiş. Bakın burası o zaman iki F olmuş oluyor. iki F'ten geçecek şekilde gelen ışın iki F'ten geçecek şekilde kırılır. İnce kenarlı merceğimizden böyle kırıldı. E burası odak. E, çukur aynamızın da odak noktasından gelmiş arkadaşlar ışığımız. Odaktan gelen ışığın asal eksene paralel bir şekilde yansıyacak çünkü aynamız yansıma gerçekleşiyor. E peki nereye geldi ışık? Merceğe. Merceğin asal eksene paralel gelen ışık nereden geçecek şekilde yansır? Odağından geçecek şekilde kırılır, pardon, yansır dedim yanlışlıkla. Onun için de arkadaşlar burası M noktası olduğu için sistemi terk ederken M noktasından geçecek şekilde terk etmiş olduğu cevap E seçeneği olmalı.
Hava ortamında camdan yapılmış ince kenarlı mercek önünde aynı renkte K L M cisimleri vardır. Buna göre K L M cisimlerinden hangisinin görüntüsünün boyu cismin boyundan büyük olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar tabi burada merceğin önüne konulan bir cismin görüntüsünün nerede olacağıyla alakalı kaynaklarda e, bilgiler veriliyor sırasıyla. Mesela atıyorum iki F'in dışındaki bir cismin görüntüsü F ile iki F arasında daha küçük boyda ters, gerçek bir görüntüsü oluşur şeklinde böyle bir genel e, ifadeler var. Ama bunlar tabi akılda tutmak, yani ezberlemek zor olduğu için ışın çizerek de yapabilirsiniz. Bakın hepsinin boylarını eşit düşünüp şöyle asal eksene paralel bir ışın gönderiyorum. E nereden geçecek şekilde kırılıyor arkadaşlar? Odaktan geçecek şekilde kırılması gerekiyor. Işığımız bu. Sonra diğer bir ışını daha gönderiyoruz. Diğer bir ışığımız da merceğin merkezinden. Bakın burası merceğin merkezi. Buradan geçecek şekilde K'dan başlıyorum. K'dan ışığı gönderdim. Hop, bu bakın şöyle buradan geçmiş oldu arkadaşlar. Yani K'nın görüntüsü K üssü olarak burada. Şimdi L biraz daha gördüğünüz gibi yakında olduğu için daha geniş bir açıyla geldiği için daha uzak bir noktada e, kesişti. Şöyle uzatalım bunu ve L'nin görüntüsü burası L üssü oldu. Sonra M'ye baktığımızda M arkadaşlar yakında bakın. Hop, ne yapıyoruz? Işığı gönderdik. Işınlar kırıldıktan sonra kendisi kesişmiyor e, ve uzantıları kesiyor. Zaten F ile mercek arasındaki cismin görüntüsü kendi tarafında ve daha büyük boyda oluşuyor. Işınların uzantılarını kesiştirdiğimde bakın bu da arkadaşlar M, M'nin görüntüsü olmuş oldu. Mesela özel durumlardan ince kenarlı mercekte yarım F'teki cismin görüntüsü kendi tarafında F uzaklığında oluşur ve boyu iki katına çıkar gibi böyle bir özelliğimiz de vardı. Ona denk gelmiş oldu arkadaşlar şu an. Buna göre burada kıyaslama yaptığımızda hangisinin görüntüsünün boyu kendi boyundan daha büyük? Bakın K'nınkisi daha küçük F ile iki F arasında. Şuraya iki F diyelim. E, L'ninkisi daha büyük ve M'ninkisi de daha büyük. Yani L ve M'nin görüntüleri cismin boyundan, yani kendi boylarından daha büyük boyda oluştu. Bu şekilde çizimle de çok rahat bir şekilde bulabiliriz. Odak noktası F olan ince kenarlı mercek önüne konulan X, Y, Z cisimlerin görüntülerinin boyları H X, H Y, H Z'dir. Buna göre H X, H Y, H Z arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar aslında bize bir tane bakın kesikli çizgiyle bir tüyo vermişler. Ne, ne tüyosu arkadaşlar? Demek ki X'in, Y'nin, Z'nin ucundan böyle bir ışığı gönder demiş. Çünkü e, cisimlerin görüntülerini alırken cisimden ışınlar çiziyoruz. Mercekte kırıldıktan sonra ışınların kendilerini veya uzantılarının kesiştiği yerde görüntü oluşuyor. O zaman bu ışığı gönderdim arkadaşlar. Birinci ışım hepsi için ortak ve odaktan geçecek şekilde geldiği için asal eksene paralel bir şekilde kırılacak. Peki asal eksen de burası. İkinci ışığımızı karışmasın diye şöyle Başka renkle çiziyorum. Nereden başlayalım? X'ten başlayalım. Merceğin merkezinden geçecek şekilde şöyle bir ışığı gönderdiğimde ışınlar kırıldıktan sonra bakın burada kesişti. X'in görüntüsü X üssü burada. E aslında hepsi bu biraz önceki çizdiğim kırılan ışını kesecek. Hepsinin görüntüsünün boyu eşit olacak. Çünkü asıl eksene olan uzaklığı aynı. Ama yine de çizerek göstereyim. Yine Y'den gönderdiğimizde arkadaşlar daha uzakta bir görüntüsü oluştu. Burada kesişti ışınlar. Ha, Y'nin görüntüsü burada Y üssü. Yine Z'den de ışın gönderdiğimizde bakın Z'den ışın gönderiyorum. Z'den gönderdiğim ışın da merceğin merkezinden geçecek şekilde gönderdiğim için şöyle oldu bakın. He, bunun da neyi? Kendileri değil de uzantıları kesişiyor. Nerede kesişiyor öğretmenim? Bakın şurada kesişiyor. Kesiştiği yerde şöyle görüntüsünü elde ettiğimizde Z'nin de görüntüsü sanal, kendi tarafında bir görüntü elde etmiş olduk. Ama hepsinin boyları eşit arkadaşlar. Çünkü hepsi asal eksene paralel doğrultuda kırılan ışığı kesen başka bir ışından dolayı asal eksene olan uzaklığı aynı ve görüntü boyları aynı olur. Yani cevap A seçeneği doğrudur. Hava ortamında bulunan camdan yapılmış yakınsak mercek önünde K cismi şekildeki gibi konulduğunda görüntünün merceğe uzaklığı D, görüntünün boyu H oluyor. Buna göre cisim ok yönde bir miktar hareket ettirilirse D ve H nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar iki tane ışın çizelim. Asıl eksene paralel gelen ışık çizdiğimizde e, odaktan geçecek şekilde kırılacak. O zaman yaklaşık olarak odağı burası gösterelim ve odaktan geçecek şekilde kırıldı ışığımız. Diğer bir ışığımız da arkadaşlar merceğin merkezinden geçecek şekilde gönderiyorum. Merceğin merkezinden geçecek şekilde gönderdiğim ışın ne yaptı? Kırıldı. Ve bu ışınların kendilerinin değil de uzantılarının kesiştiğini görüyoruz. O zaman uzantılarını çizersem şöyle, diğerini de çizdiğimizde arkadaşlar böyle bakın. Görüntüsü kendinden büyük, kendi tarafında yani sanal ve düz bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi bizden ne istiyor? Bizden arkadaşlar cisim ok yönünde yani merceğe yaklaşırsa diyor. Tam yaklaştıralım. Yaklaştırdığımızda bakın şu ışığımızda herhangi bir değişme yok. Yine asal eksene paralel gönderdiğimiz odaktan geçti. Diğer arkadaşlar merceğin merkezinden gönderdiğimiz ışın bakın uzantısı daha yakın bir yere gelmiş oldu. Yine burada e, görüntümüz de aynaya yaklaştı ve merceğe yaklaştı ve boyu küçüldü arkadaşlar. Hmm, boyu küçülecekmiş ve D mesafesi de azalacak. Zaten boyu azalırsa D mesafesi de azalıyor. Onun için de cevap D seçeneği doğru olur.